Selam arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Gelin sizlerle birlikte ala acele kabak yemeği yapalım. Tembel yemeği yani kabak yemeği demek tembel yemeği. Çünkü bahçeden çıktım. Ne yapacağım bilemedim. Hepsi geç pişer ama kabak çabuk piştiği için ben de dedim ki iki kabak doğrayan bir yemek yapayım dedim. Onun için çok kolay. Hem tarifi kolay, hem yapması kolay, hem lezzeti bir başka. Onun için kısa yoldan kabak yemeği yapacağım sizlerle beraber. Böyle önce kabakları tencereye doğrayıyorum. Böyle tavaya yaptım da siz tencereye yapabilirsiniz. Doğrayıp bu şekilde küp küp küçük küçük doğruyorum. Üzerine şöyle soğanımı da kıyıyorum. Kabağı kıydıktan sonra üstüne soğanı da ince ince küp küp şu şekilde soğanı da doğruyoruz. Soğanı da doğrayıp olduktan sonra şöyle üzerine yeşil biber de kıyıyoruz. Yani ben bu şekilde yaparım. Daha şey var da uzun. Salçasını, biberin kavuruyorsun, domatesin kavurup da yapıyorum ama o öyle yaptığında bu şekildeki lezzeti olmuyor. Bunun lezzeti bir ayrı oluyor. Bir de sıcak sıcak yediğin zaman ayrı bir güzelliği oluyor. Benim damak tadıma uyuyor yani. Tabii herkesin damak tadı farklı. Biberi doğrayıp olduktan sonra şöyle bastırıyoruz iyice. Ondan sonra sıra geldi domateslerimize. Domatesin çürük yerlerini, çürük derken yani geremeyen yerlerini aldım. Şöyle üstüne en son domatesi rendeliyorum. Böyle domatesini de rendeledikten sonra rendeyi şöyle domatesini iyice çırpıyoruz. Şöyle domatesini de seriyoruz yüzüne. Bundan sonra sıra geliyor. Şu şekilde. Tabi biraz yağlı güzel olur.
Yağını atıyoruz. Şöyle tuzunu da atıp birazcık da kırmızı biber. Bu şekilde kapağını kapatıp ocağa götürüyoruz. Altını yakıyoruz. Bunu pişmeye bırakıyoruz. Biraz ocakta piştikten sonra şöyle kapağını açıp karıştırıp bir bakacağım pişmiş mi? Bak bayağı pembeleşmiş bu. Bu şekilde kendi kendine sulanır. Kesinlikle hiçbir şekilde su dökmüyoruz. Böyle kendi suyuyla pişer kabak. Şöyle iyice karıştıracaksın. Birbirine kavrulacak. Biraz daha kapatayım, biraz daha pişsin. Ondan sonra sarımsağını ekleyeceğim. Şimdi sıra geldi. Evet, şimdi sıra geldi yemeğimi karıştırıp sarımsağını atmaya. Şu şekilde bak. Böyle birazcık bir baş sarımsak doğradım. Bunu şöyle atıp iyice karıştırıyoruz. Çok az da şöyle yayla kekiği var. Onu da atıyorum. Böyle pişip gelirken atacaksın bunları. Kokusu içinde kalacak. Bak suyunu aldı, ne güzel oldu. Yemeğimiz pişti. Sarımsağı çok pişmeyecek. Sarımsağı çok piştiği zaman sarımsak kokusu kalmıyor. Yemeğimiz servise hazır. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda, like'larda görüşelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.